Karşılaşırsak yıllar sonra, bilirim bu karşılaşma umulmadık bir şehirde ve zamanda olacaktır. Tek isteğim bulabilmektir yüzünde o yürek yeşerten gülüşünü. Unuttum sanma, bir de gözlerini isterim, eskisi gibi derin. Günlerin mirası alnımdaki çizgiler çoğalmış olacaktır karşılaştığımızda. Ha, bacaklarım bildiğin gibi eski çevikliğinde. Bıyık bırakmış olursam şaşırma. Hiç bıyıklı görmedim beni. Varsa yeni şiirlerim çıkarıp koynumdan veririm sana. İleride nerededir şimdi diye merak edersen, nerede olduğumu söyler şiirlerim sessizce. Gelince ayrılma zamanı, birbirimizi gözlerimizde bırakıp, kavuşturmasa da karşılaştıran yeni şehirlere yürürüz. Yürürüm ayrılıklara yalnızlığımla. Yürürüm dudağımda yanağının tadı ve yüzün gözlerime çakılı. Naim Kandemir.
Takvimlerden haberin yok mu? Geçiyor yıllar. Bana küsmüş, yüzüme gülmez zalim aynalar. Kimimiz yorgun, kimimiz vurgun, kimi isyankar. Acı gerçek.
Evet, takvimlerden haberin yok, geçiyor yıllar diyor.